Arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bu sıcak havalarda elimizden geldiğince yine video çekmeye çalışıyoruz ama gerçekten çok zor. Bir an önce yazın bitmesini diliyorum. Gerçekten ben bu yazı hiç sevemedim. Şimdi bugün size ne anlatacağım? Mektuplarda ya da maillerde kullanabileceğiniz 50 tane cümle vereceğim arkadaşlar. Bu arada nefes darlığı biraz yaşıyorum. Bunun sebebi gebelikten kaynaklı. Şimdi öncelikle hocam işte ben mektup yazarken hani başlangıçta aklıma ne yazacağım gelmiyor. İşte hani girişi nasıl yapacağımı bilmiyorum. İşte tam cümleye warum kısmını sorduklarında, işte neden yazıyorsun kısmını sorduklarında yukarıdan alıntı yapabiliyorum ama şeyden yapamıyorum. Devamını getiremiyorum. Devamında ne getireceğimi bilmiyorum gibi sorular çok alıyorum. Bugün biraz böyle hani 50 tane işte kalıp cümleler. Hani şurada işte aklıma gelmezse şunu yazarım ya da şunu görünce şunu yazın gibi ifadeler vermek istiyorum. Şimdi mesela işte dedik ya, warum kısmını genellikle işte yukarıdan alıntı yapıyorsunuz ama her şeyi olduğu gibi aşağı alamıyorsunuz. Onu dikkat etmeniz gerekiyor, ona dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi mesela diyelim ki size Information yazıyor mesela, bilgi. Hani bilgi isteyin diyor bir şey hakkında. O zaman bir kalıp cümle vermek istiyorum. Onu genellikle şöyle belirtin. Können Sie mir bitte, çünkü çok fazla var. Yani bilgi istemeniz gereken cümleleri çok veriyorlar. Können Sie mir bitte Informationen, ne hakkında bilgi istiyorsanız mesela über diyelim, Tenniskurs diyelim. Über den Tenniskurs geben. Lütfen bana tenis kursu hakkında bilgi verebilir misiniz diye söyleyebilirsiniz. Eğer arkadaşınıza yazıyorsanız mesela hani işte yurt dışına gideceksiniz. İşte orası hakkında bilgi almak istiyorsunuz. O zaman siz bir bilgi isterken arkadaşınızdan Kannst du mir bitte Information, mesela ne hakkında olsun? Über Hotel, das Hotel diyelim şöyle. Das Hotel geben? Lütfen bana otel hakkında bilgi verebilir misin? Burada ne dedik? Arkadaşımızdan ricada bulunduk. Burada da nezaket formatında ricada bulunduk. Yani siz birinden bilgi isterken nezaket formunda isterseniz böyle, arkadaşınıza yazarken de böyle rica edeceksiniz. Başka mesela Preis dedi mesela, fiyat. Fiyat maddesini gördünüz. O zaman bu her şey olabilir. Eğer belirtmek istemiyorsanız ne olduğunu was kostet es diyebilirsiniz. Ama diyelim ki belirteceksiniz. Mesela was kostet das Essen? Yemek ne kadar? Yemeğin çeşidi belliyse mesela pizza. Was kostet Pizza? Pizza ne kadar diye fiyatı bu şekilde sorabilirsiniz arkadaşlar. Başka mesela ne soruyorlar? Diyelim ki mesela Treffen gördünüz ki bunu çok görürsünüz. Treffen buluşmayla alakalı bir durum var. Eğer şöyle yavaştan sile sile şey yapalım. Diyelim ki mesela arkadaşınızla buluşacaksınız. Yani genellikle zaten şey derler mesela. Hani Treffen işte wann, wo gibi kavramlar görürsünüz yönergelerde. Şimdi bu durumda biz ne yazacağız? Diyeceğiz ki eğer arkadaşımızla buluşuyorsak ich möchte mit, ay Entschuldigung, mich mit dir, ben seninle ne zaman? Am Sonntag, pazar günü, um 17 Uhr treffen. Ben seninle pazar günü saat 17'de buluşmak istiyorum. Geht das? Mümkün mü? Diye hem Fragen yapmış oluyorsunuz böyle yapınca hem de hani buluşmak istediğiniz zamanı ve saati söylemiş oluyorsunuz. İsterseniz können wir uns am Sonntag um 17 Uhr treffen? Burada soruyu direkt sormuş oluyoruz. Pazar günü saat 17'de buluşabilir miyiz? Bu ya da wir können uns am Sonntag um 17 Uhr treffen. Ist das okay? Biz pazar günü saat 17'de buluşabiliriz. Burada normal düz cümle kurduk. Ist das okay derken de bunu soru haline getirmiş olduk. Yani yine de bu ikisinde de geht das dediğimiz ya da ist das okay dediğimiz ikisinde de aslında biz onaylanma bekliyoruz. Ve o yüzden hani soru anlamını daha çok taşıyor. Şimdi bazı işte mektuplarda da yer istiyor sizden, yer belirt diyor. O zaman yine bunları kullanarak bu kalıpları wir können uns mesela im Restaurant, hangi restoran? Mado olsun. Treffen. Evet, biz Mado Restorant'ta buluşabiliriz diye bu şekilde yer belirtebilirsiniz arkadaşlar. Ya da wir können uns zu Hause treffen. Evde buluşabiliriz. Burada da evde olduğunu belirtiyoruz. Yer olarak belirtmek istersek. Şimdi burada buluşmalarda tabii bunları kullanıyorsunuz. Yer ve zaman belirtiyorsunuz. Bir de özellikle doğum günü mektupları çok bu aralar çıkıyor. Hani davet mektupları çok çıkıyor bu aralar. Bu durumda ne yapacağız? Eğer arkadaşımızı davet ediyorsak ne dememiz lazım? Öncelikle benim doğum günüm var. Ich habe Geburtstag.
Benim doğum günüm var. Şimdi bunu dedikten sonra ne diyeceksiniz? Kutlamak istediğiniz günü, saati ve yeri söyleyeceksiniz. Ich möchte am Sonntag um işte 17 Uhr olsun. Hepsini beraber verebilirsiniz. Im Café Mado feiern. Kutlamak istiyorum. Ben doğum günümü pazar günü saat 5'te Mado kafede kutlamak istiyorum. Ich möchte dich einladen. Seni davet etmek istiyorum. İşte bu yüzden sana yazıyorum gibi bir ifade de bu arada mektuplarda kullanabilirsiniz. Eğer resmi birine diyorsanız deshalb schreibe ich Ihnen. Bu yüzden size yazıyorum. Arkadaşa diyorsanız deshalb schreibe ich dir. Bu yüzden sana yazıyorum. Ich möchte dich einladen dedik. Seni davet etmek istiyorum. Eğer nezaket formatında yazıyorsanız ich möchte Sie einladen. Sizi davet etmek istiyorum. Nezaket formatı. Eğer iki kişiye yazıyorsanız maili de ve bunlar arkadaşlarınızsa ich möchte euch einladen. Sizi davet etmek istiyorum. Şimdi bir diğer cümle yapısı var. Şey, soru. O nedir peki? Geschenk ya da mitbringen görürsünüz mesela. Mitbringen gördüğünüz zaman arkadaşınızdan yanınızda bir şey getirmesini ya da eğer sagen Sie diyorsa da siz yanınızda bir şey götüreceksiniz. Yani ne götüreceğinizi söyleyeceksiniz. Mesela bir şey istiyorsunuz arkadaşınızdan. Kannst du mir bitte mesela ne getirmesini istiyorsunuz? Kuchen, pasta mitbringen.
Yanında pasta getirebilir misin? Eğer resmi birine yazıyorsanız können Sie mir bitte, mesela içecek istiyorsunuz. Mesela Wein. Wein mitbringen. Hani öğretmeninizi davet ediyorsunuz diyelim. Ve yanında bir şey getirmesini istiyorsunuz. Bunlar da bir şey talep ederken mitbringen kullanabilirsiniz. Geschenk diyorduk. Ich, Geschenk görürseniz bunu diyebilirsiniz. Ich möchte, biraz fazla nefesim daraldı sanki. Ich möchte dir Geschenk geben. Sana hediye vermek istiyorum. Ya da hediye olarak ne vermek istiyorsanız onu da belirtirsiniz. Ich möchte dir einen Pullover als Geschenk geben. Sana hediye olarak kazak vermek istiyorum dedik burada. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Böyle de kullanabilirsiniz. Birini tebrik edecekseniz eğer, partisi vardır doğum günü mesela. Onu tebrik ediyorsunuzdur. Ya da doğum yapmıştır mesela. Arkadaşınıza yazıyorsunuzdur. Ich gratuliere dir. Seni tebrik ediyorum. Ich gratuliere Ihnen. Sizi tebrik ediyorum. Burada arkadaşa söylerken, burada resmi birini tebrik ederken kullanabilirsiniz. Ben doğum günümü kutlamak istiyorum. Yukarıda mesela diyor ki siz doğum gününüzü kutlamak istiyorsunuz. Ich möchte meinen Geburtstag feiern. Ben doğum günümü kutlamak istiyorum. Seni ziyaret etmek istiyorum mesela. Gün ve saat belirtebilirsiniz. Ich möchte dich am Sonntag, pazar günü, um 17 Uhr besuchen.
Pazar günü saat 17'de seni ziyaret etmek istiyorum. Arkadaşlar, bu kalıpları zaten bilirseniz eğer ortalama hani ne gelirse mektup, bu maddeleri zaten hatırlarsanız hani yukarıyı belki çok net anlamasanız bile maddelerden yola çıkarak işte bak mesela burada mitbringen diyor, ha bir şey isteyeceğim ya da Preis diyor, ha fiyat sormam gerekiyor. Ondan sonra ya da işte besuchen var. İşte ziyarete gideceğim. Hani bu kalıpları ezberlerseniz aslında ne gelirse gelsin hani çat pat bir şeyler yazıp puan alabilirsiniz diye düşünüyorum kalıplardan yola çıkarak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kusura bakmayın, biraz nefesim kesiliyor. Dediğim gibi şey, gebelikten kaynaklı. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.